Merakla bekleniyordu. Sonuçları bugün açıklandı. Ö S Y M iki bin yirmi üç K P S S A grubu ve öğretmenlik sınavı sonuçlarının açıklandığını duyurdu. Adaylar sınav sonuçlarına Ö S Y M'nin sonuç nokta o s y m nokta gov nokta t r adresinden T C kimlik numaraları ve aday şifreleriyle erişebiliyor. Ö S Y M'den yapılan açıklamada sınava yedi yüz doksan iki bin iki yüz yirmi dokuz adayın katıldığı, bunun dışında bin on dokuz engelli adayın da uygun koşullar sağlanarak sınava katılımının sağlandığı vurgulandı. yedi oturuma katılım sayısının bir milyon yedi yüz doksan dokuz bin dört yüz seksen beş olduğu, engelli adayların katılım sayısının ise iki bin iki yüz doksan beş olduğu bildirildi. Genel yetenek, genel kültür oturumunda yüz yirmi, eğitim bilimleri oturumunda seksen, alan bilgisi oturumlarında üç yüz altmış, öğretmenlik alan bilgisi testlerinde ise bin üç yüz elli soru olmak üzere iki bin yirmi üç K P S S'de bin dokuz yüz on soru kullanıldı.